Nazan, Ayşe nerede?
Ayşe Hanım dışarıda Ömer Bey.
Ayşe'cim, nereden geliyorsun?
Ee, dışarıdaydım abi. Biraz hava aldım.
Ayşe, canım sen iyisin değil mi?
İyiyim abi. İyiyim ben. Sen beni boş ver, karınla ilgilen. Ee, ben de bir Asya'ya bakayım.
Her şey bitti. Anladın mı? Bundan sonra ne anlaşma var ne de sözleşme. Her şey bitti.
Nereye gidiyorsun?
Eşyalarımı toplamaya. Artık senin yalanlarına ortak olmayacağım. Sözleşmeyi sen bozdun Ömer Kervancıoğlu.
Ne yapıyorsun sen?
Gidiyorum.
Hiçbir yere gidemezsin.
Ya bırak. Bırak dedim. Anneme yaptığın gibi bana da mı zor kullanacaksın?
Ne düşünüyorsun bilmiyorum ama her şeyi yanlış anlıyorsun.
Hiçbir şey yanlış anladığım yok. Yanlış anlama uzmanı olan sensin. Ben yokum artık. Duydun mu beni? Yokum. Bu oyun bitti.
Gidemezsin. Gitmene izin vermem.
He. Aferin Zehra. Sonunda anladın o herifin ne mal olduğunu. Biliyordum mahalleye döneceğini, aferin. Bu nereden çıktı ya?
Bırak kolumu.
Tamam, sakin ol. Ben seni mahalleye götüreceğim.
Ya bırak beni, gideceğim.
Tamam diyorum, seni evine götüreceğim. Ama önce şu arabaya bin.
Ya bitti diyorum. Neden anlamıyorsun? Bitti.